Bugün Türkiye'de millet bu kadar olumsuzluk konuşurken, ekonomiden bu kadar şikayetçiyken, mideden ve kursaktan bu kadar şikayetçiyken, işsizlikten şikayetçiyken, yani bugün Türkiye'nin birinci problemi ekonomik problemlerdir.
Güzel oldu.
Sonraki problemleri sıralayabilirsin.
Niye hala A K P gündemde mi diyorsun? Niye hala bir, birinci
Niye AK Parti hala Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, aman Erdoğan e, hala en kötü kamuoyu yoklamalarında yüzde otuz ve yüzde otuz sekiz?
birinci çıkıyor?
Neden? Sorun şu. Çünkü öyle bir nokta ki, öyle bir nokta ki toplum şöyle bakıyor. Çünkü o algı üzerinden kuruluyor her şey. Niye Kılıçdaroğlu'na vurulduğunu zannediyorsunuz? Bir, inancından dolayı ve temsil ettiği inancından dolayı kaynaklı olarak, ikincisi C H P kimliğinden kaynaklı olarak. Yani bir dikili ağacınız yok. Ne yaptınız ki siz, değil mi? Buzdolabı, buzdolabını bile biz AK Parti ile beraber tanıdık.
C H P zihniyeti
O, ha, ya bir algı yönetiyorlar. Bir Kılıçdaroğlu üzerinden, Alevi kimliği üzerinden bir algı yönetiliyor. İki, C H P kimliği üzerinden bir algı yönetiliyor. Bu algı yönetilirken toplum ne diyor? Kime oy verelim ki? Kim var ki? Yani Erdoğan'a oy vermeyip de kime vereceğiz ki? Verebileceği kimse yok. Aa, bir de şöyle, yani Erdoğan'a vermeyelim de Kılıçdaroğlu'na mı verelim? Bu iki algıyı yıkacak bir algı üzerinde çalışılıyor Ferit. Ve bu algının meselesi şudur. Biz bu algıyı nereden biliyoruz? Bir, iki bin on sekiz seçimlerinde muhalefetin dört tane adayı vardı. Öyle değil mi? Temel Karamollaoğlu, Meral Akşener, Selahattin Demirtaş ve Muharrem İnce.
Selahattin Demirtaş.
Muharrem İnce otuz nokta küsur, otuz bir nokta oy aldı.
Doğu Perinçek de vardı, onu da saysaydın.
Ha, Doğu Perinçek, o da onun için verilen yüz bin oyu, yüz bin imzanın oyunu da alamadı.
Alamadı, evet.
Bugün rota çizen, rotanın rotasını çizen, iktidarın rotasını o çiziyormuş, öyle söylüyor. Şimdi buradan yola çıkarak dört tane adayla çıktı. Ben çünkü Perinçek'i muhalefet olarak kabul etmiyorum. O gün de kabul etmedim, ondan önce de kabul etmedim. Ve bu dört, dört adayın aldı.
İlk turda Erdoğan aldı. Ve sürpriz miydi bu? Öyle diyorlardı.
Hayır değildi.
Yani ikiye kalacak Muharrem İnce ile kafa kafaya.
Ve ben size söyleyeyim, Muharrem İnce ile kalsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
altmış oy alırdı. altmışa kırk biterdi o olay seçimde. Şimdi olay şu, niye mantık itibariyle bakılan mesele. Bir, Erdoğan'ın karşısına en Erdoğan'a benzer bir aday çıkaracaksanız niye Erdoğan'ı değiştiriyorsunuz ki? Erdoğan kalsın. Bir, Erdoğan gibi laf ebeliği yapacaksa niye gerçeği varken şeyini, sahtesini seçelim ki benzerini seçelim? Üç, demokrasiyle hiç akrabalığı olmayacak bir adamı seçeceksek, yani ona oy vereceksek öbürüne niye vermiyor? Öbürü daha sahici. Toplumun
İşte bundan dolayı Kılıçdaroğlu aday olsun diyenler var.
işte bundan dolayı Kılıçdaroğlu aday olmayacak.
Hadi bakalım.
Kendi kimliği üzerinden anti propagandanın çok büyütüleceği gerçeğini biliyor. Niye? on yıldır, iki bin on yılından beri bunu sahada gören bir adam Kılıçdaroğlu. Aptal değil ya, gerizekalı bir adam değil ki Kılıçdaroğlu.
Peki yani kim olacak sorusunun yanıtını alamadım.
Sorun şu, sorun şu.
Ali Babacan olunca oy verecekler mi?
Sorun nasıl bir şey? Şöyle, hep örneği şuradan göreceksiniz. Örneği hepimiz öyle göreceğiz. Bugün Erdoğan yolun sonuna gelmiştir. AK Parti iktidarı yolun sonuna gelmiştir. Cumhur İttifakı yolun sonuna gelmiştir. Bu iktidar ne yaparsa yapsın iktidarını devam ettiremez Ferit.
Hangi oyunu kurgularsa kurgularsın devam ettiremez. Ne yapıyor şimdi? Üç tane seçenek üretiyor. Bir taraftan İnce parti kuruyor, bir taraftan Sarıgül parti kuruyor, bir taraftan Cem Uzan geri dönmek için uğraşıyor. Genç Parti'nin başına Hakan Uzan abisini gönderiyor ve Sözcü gazetesinde satın aldığı ifade ediliyor, iddia ediliyor. Hani ben ben bunu iddia olarak söylüyorum.
Bir dakika ya. Sözcüyü mü aldı?
Sözcüyü aldı diyorum, parantezinde mı diyorum. Yani en azından net net ben net şöyle bak.
Bir kaynağın var mı? Yani onun iddia olarak.
Çok basit söyleyeyim. Sözcü'nün iki tane e, editörü yurt dışında Cem Uzan'la niye söyleşi yaptılar? Hem de öyle e, ete süte kemiğe yani şeye e, etliye sütlüye karışmadan. Yani niye farklı sorular sormadan?
Saygı Öztürk, Murat Muratoğlu.
Söylüyorum, sordukları sorulara bak, sordukları sorulara baksınlar, görürler.
İkisi yaptılar.
Şimdi e, sorun şu. Neden böyle bir kurgu yapılıyor? Çünkü bu bu üç bu üç merkezin de e, Erdoğan'ın Cumhur İttifakı içerisinde yer alması mümkün değildir. Ama niye mümkündür? Niye bunu? Çünkü bu ittifak Millet İttifakı'ndan oy alır. Bir alır, beş alır, on alır, sıfır alır. Ama bakın hepsi Millet İttifakı'ndan oy alır.
Sarıgül dahil. Hepsi.
Erdoğan'dan oy almazlar. Ee, M H P'den oy almazlar. Çünkü konsolide açısından söylüyorum. Bunun seçenekleri bu üç adam olmaz. Ne Sarıgül olur, ne İnce olur. Çünkü bu ya İnce Şişli, aman İnce diyorum, Sarıgül Şişli gibi bir yerde aldığı oy belli. Belli, bitti bu iş artık. Yani siyaseten bir meftadır şey, ee, Sarıgül.
Ama partiyi kuruyor. Haftaya galiba onu motive eden şey ne o zaman?
Kursa ne yazar ya? Kursa ne yazar? Ben sana motive eden ne mi?
Ne? Nasıl motive oluyor bir daha ben ülkeyi yöneteceğim diye?
Devlete bakmak lazım nasıl motive olduğu için.
Hmm.
İktidar merkezine bakmak lazım.
İlişkisi olabilir diyorsun iktidarla.
İki, bir şey daha söyleyeyim. İnce seçim akşamı yaptığıyla zaten şeyini bitirmiş, itibarını bitirmiş bir siyasetçidir. Ne yapar? Onun sonrasında Kılıçdaroğlu ile ilgili özel yemeklerden tutun açıklamalarını, köyünde düzenlediği basın toplantısı, parti kurmayacağım diyerek şimdi parti kurmaya kadar noktasına gelmesi onu bitirmiş bir noktadır. Cem Uzan mesela, yani olayın e, hakkı kursun.
Niye parti kurmak hakkı değil midir e, Muharrem İnce'nin?
Kursun zaten, niye uğraşıyor ki hala ne?
Beni, beni C H P'ye almıyorlar diyor.
Ya C H P almıyorlar niye? C H P üyesi.
O diyor ben
Yok yok şuna, C H P tuvaletin kenarına oturtulmuş. Yani ne, o, ne olur? Sen halkın siyasetçisi değil misin? Git tuvaletin kenarında otur, bundan da şikayet etme. Şimdi meselenin özü itibar meselesi mi? Yani Erdoğan'ın itibardan tasarruf olmaz diyen aynı siyasetçi kimliği mi? İtibarını mı çok öneriyor? İtibar mı yani? Orada oturulması onun itibarını mı zedeledi? Delegelerle yan yana oturması, yani önde protokolde oturmayınca itibarı mı zedelendi İnce'nin? Şimdi meselenin üçüncü...
ama haksızlığa uğradım diyor.
Ne haksızlığı ya? Allah aşkına ne haksızlığı?
Şimdi sakin, sen bayağı dolmuşsun.
Bu, bak şunu söyleyeceğim.
Hayır şundan dolayı mesela saraya giden C H P'li iftirasını attılar bana diyor.
Tamam.
Şimdi bu konuda hakikaten de haklı olabilir. Kim yaptı bu haberi belli değil.
Tamam, bir şey söyleyeyim.
Kaynak belli değil.
Ben de diyorum ki biliyorum diyor, açıklasın adını.
Unutuldu gitti.
Evet, Sayın İnce'ye diyelim buradan o zaman açıkla.
Hayır hayır söyle, biliyorum diyor adının kim olduğunu, söylesin.
Bir çete var diyor genel merkezde.
Ya söylesin çeteyi. Şimdi sorunun özü şu. Cumhuriyet Halk Partisi İnce'yi siyasetin içerisinde yapabileceği en itibarlı noktasında bırakmış bir parti var ortalıkta. Nedir yani? Cumhurbaşkanı adayı yapmış ya. Cumhurbaşkanı adayı yapmış. Daha ötesi mi var Ferit?
Tamam, ben alacağım oyu aldım diyor. C H P genel merkezi arkama durmadı diyor.
Arkasında durmamış şeyinde mi durmuş?
Öyle diyor.
Ya mitingleri kim organize etmiş?
Ee, sandıklara gidilmedi dedi. Bunları söyle, söylüyor.
Ya C H P, yani o C H P sandıklara getirmemiş. E C H P getire...
Evet, koruyamadılar diyor oyları.
Ya yirmi beş alıyor C H P işte ya. Ne yapacak yani? yirmi beşin üzerine de altı otuz bir olmuş yani. Daha ne yapacak?
İşte otuz biri ben aldım diyor.
E, C H P'nin oyunu kim aldı o zaman? Kılıçdaroğlu ne aldı? Ya olur mu böyle bir saçmalık? Yani İnce olmayınca C H P yirmi beş almıyor muydu?
Tek başıma otuz bir aldım, e, C H P'nin başında olayım, elli artı bir alırım diyor.
Kardeşim, Halep oradaysa arşın burada. Türk siyaseti bugün konsolide olmuş bir siyaset var Türkiye'de. Açık net söyleyelim. Bugün toplumun büyük bir çoğunluğunun temel şikayeti işsizlik ve kursak meselesidir, geçim meselesidir, yoksulluk meselesidir. Bu meselede bugünkü iktidar gitmeden bu sorun çözülemez. Bu gerçeği görelim. Bugünkü iktidar gidecek. Bunu ben görüyorum da milletin görmediği mi düşünülüyor? Milleti geri zekalı mı zannediliyor? Hiç öyle bir millet falan yok kardeşim. Bu millet ne yapacağını bilir. Milletin o hani bir yerlerde, sırça köşklerde, bilmem saraylarda yapılan şeyler, stratejilerin toplum nezdinde karşılığı olmayacağını biz iki yerde gördük. Bir tanesi otuz bir Mart seçimleri İstanbul, ikincisi yirmi üç Haziran seçimleri ise milletin tokatı senin yaptığın tüm oyunları bozar.
Ama Erdoğan, Erdoğan'ın başarısızlığı sayesinde alındı o oylar diyenler de var.
Milletin gerçek. E tamam, zaten başarısız Erdoğan.
Yani muhalefetin başarısı değil de Erdoğan'ın başarısızlığı yüzünden e, alındı belediyeler diyenler var.
Bak bir şey Sorun şu. Muhalefetin iktidarın başarısızlığı meselesi muhalefet doğru aday çıkardığında ancak başarıya dönüşülebilir. Doğru aday çıkarmaz ve doğru strateji izlemezseniz ve Erdoğan'a laf yetiştirmek için siyah, sokakta polemik yaparsanız millet derdiyle ilgilenen bir siyasetçi olarak görmez. Militanların ruhunu okşarsınız. Muhalefet militanları oh ne güzel Erdoğan'a laf geçirdi diye mutlu olurlar. Ama milletin çoğunluğunun öyle derdi yok. Milletin derdi belli. Tamam, vicdan. Eğer muhalefet toplumun vicdanını yakalar ve aynı zamanda onun yoksulluk ve işsizlik ve hukuksuzluk meselesinde nasıl bir manifestoyla, nasıl bir ortak programla, nasıl bir programla ve hangi kadrolarla, hangi adayla gerçekleştirebileceğini görürse zaten yapar. Birinci seçmenin birinci seçmenin birinci tercihi nedir biliyor musun?
Ama görürse diyorsun abi. yirmi, yirmi yıldır artık görsün de muhalefet de bize...
Ben söyleyeyim. Birinci, hayır, seçmenin birinci tercihi önce cezalandırmaktır Ferit.
Heh.
İktidarı cezalandırmaktır. Cezalandırabilecek adamın etrafında kümelenmektir. Ha o adam kötü çıkarsa onu da cezalan. Ama milletin öncelikle bugünkü milletin, bugünkü Türkiye halkının yüzde altmışının düşüncesi bu Erdoğan iktidarının gitmesi üzerine kuruludur. Erdoğan iktidarının nasıl gideceği, yani seçimlerde nasıl bir ittifakla, nasıl bir manifestoyla, nasıl bir programla, nasıl bir adayla gidebileceği muhalefetin başarısıdır. İnce gibi adamı çıkarırsa kaybeder. Ya Sarıgül iki bin on dört seçimlerinde İstanbul'da aday değil miydi? yedi yüz bin fark yedi. Ekrem İmamoğlu beş yıl sonraki seçimlerde sekiz yüz bin fark attı. Bak şimdi farkı görüyor musunuz? Doğru aday, doğru söylem. Sarıgül tüm kampanyaları İstanbul'un tüm ilçelerine üç yüz kişilik bindirilmiş kıtalarla ve minibüslerle dolaşıyordu. Ekrem İmamoğlu da bindirilmiş kıtalarla dolaşmıyordu. Etrafında dört adamla dolaşıyordu.
Ama işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde de C H P tabanının bir isteği var gibime geliyor. Diyorlar ki bizim liderimiz aday olursa daha iyi kenetleniriz. Kemal Bey şu an eğer aday olursa hem C H P'den oyunu alır yüzde yirmi beş. E, H D P'liler de Kemal Bey'i seviyor. Oy verirler.
Öyle düşünüyorsun.
H D P'liler vermezler mi?
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
E verdi.
Verirler. Verirler.
Verdi.
Tamam. Ee,
İyi Partililer niye versin?
İyi Partililer de verir. Kemal Bey niye vermesinler?
E, niye versinler?
Meral Akşener söylerse verirler ya.
Bak şöyle bir şey görüyorsun.
O lider, lider olarak verirler.
Zannediyoruz ki biz
Ama Kemal Bey dışındaki herhangi bir adayın C H P tabanında karşılığı yok.
Türk siyaset Türk Türk siyasetinde hiçbir parti homojen değil, heterojen, farklılıklar var içerisinde.
Ben demiyorum diyorlar yani.
Yani siz zannediyorsunuz ki C, en basit söyleyeyim, İstanbul'da C H P Ekrem İmamoğlu'nu otuz bir Mart seçimlerinde aday gösterdiğinde bak üç tane yer söyleyeceğim size. Kadıköy, Beşiktaş, Cihangir Mahallesi. Seçime katılma oranı yüzde seksen altı idi. Cihangir Mahallesi'nde yüzde altmıştı. Oy vermediler şey Ekrem İmamoğlu'na. Yani bir gerçeği görelim. Zannediyorsun o gösterdi, C H P'lerin hepsi şey gidiyor oy veriyor. Yok böyle bir gerçeklik. Şimdi olayın özü şu. Bu heterojen siyasi partilerde heterojenleri homojenleştirecek, yani birleştirecek bir aday yetmez. O adayın ne önereceği Türkiye'ye, ne önerecek? Yani siz şunu derseniz, başkanlık sistemini devam ettireceğiz derseniz, o zaman adam döner sana, niye ben sana oy vereyim ki? Bir, ekonomik sistemi aynı devam ediyor. Niye sana oy vereyim? Hukuk aynıysa niye de nasıl yapacaksın? Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Türkiye muhalefetinin on madde kardeşim, on birinci madde yok Ferit. on madde. Ekonomiden medyaya, medyadan siyasete, siyasetten hukuka kadar ve parlament nasıl olacak?
Devlet nasıl bir yapılanma içerisinde olacak? Nasıl liyakat olacak? Nasıl kaynağı kullanacak? Bunu söyleyecek ve onu da diyecek ki biz A, B, C, D siyasi partiler bu adayın etrafındayız. Bu aday sadece bu on maddelik manifestoyu hayata geçirmek için geliyor. Biz de onun takipçisiyiz. Ee, şeyiz, ee, söyle. Hı hı. Bu sözün altına imza atıyoruz. Bu programın altına imza atıyoruz. Adayımız da herkesi kucaklayacak adaydır denilecek. Böyle mümkün. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bugün bu üç siyasi partinin, yani Genç Parti'nin, e, T D H'nın ve İnce'nin kuracağı partinin bugünkü Türkiye siyasal yapısında oy alma şansı yoktur. Şöyle bakılıyor şimdi muhalefet, yani iktidar deniyor ki e kardeşim siz iktidarın içerisinden Davutoğlu ve Babacan çıkarken nasıl heyecanlandınız? Nasıl destek verdiniz? Hiç oraya demediniz onları kim kurduruyor diye. Şimdi İnce ve bilmem ne e, ortaya çıktığında hemen saraya, devlete, iktidara laf atıyorsunuz. Bak onlar, e, onu kim? İkisinin arasında müthiş bir farklılık var. Bir tanesi muhalefet, yani iktidar nimetlerinden faydalanmayan ve iktidar açısından yaptırım gücü olmayan bir yapıdan söz ediyorsunuz. Bir tanesindeki ayrışları da nimetleri teperek gelenlerden söz ediyorsunuz. Yani bugün Davutoğlu'nun o parti kurmasıyla başına neler geldiğini en basitini biliyoruz. Nedir başına gelen en basiti? Üniversite, yani o kurduğu üniversiteye el konulmuştur. Kapatılmıştır. Yani yetmez. Bir yön e, Gelecek Partisi'nin kadrolarının yakınları devletten uzaklaştırılmıştır. Akademik dünyasından bilmem ne.
Son olarak biliyorsun bir kurşunlanma olayı oldu galiba.
Ha, Babacan meselesi de aynı. Yani ikisi aynı şey değildir. Bugün Türkiye'de iktidarın içerisinden kopup gelenleri hep bir şey söylüyorum. İtibarsızlaştırmak iktidara hizmet etmektir. Bugün muhalefet içerisinden muhalefeti eleştirerek muhalefeti itibarsızlaştırmaya çalışanların yaptığı iktidara hizmet etmektir. Çünkü özü şu bugün itibariyle. Eğer bugün muhalefet şunu söylüyorsa siyaset açısından bizim hedefimiz ve iddiamız Türkiye diyorsa, Türkiye'nin çıkarları ve Türkiye'nin faydaları diyorsa, o zaman sorumuz şu: Türkiye meselesi ise durulması gereken şu değil midir? Tüm ayrılıklarını ve şeylerini, eleştirilerini bir kenara koyarak o muhalefete katkı sunmak değil midir? Yani orada muhale- ha şöyle söyle, bizim muhalefet içerisinde ayrı parti kurmamız aslında muhalefeti güçlendiriyor. Yalanı bir hikayedir. Çünkü nedendir biliyor musunuz? Türkiye önümüzdeki erken seçim ya da normal seçim Ferit. İki stratejili bir seçim olacak. Bir tanesi parlamento çoğunluğunu sağlamaya dayalı ve parlamento çoğunluğunu dört yüz milletvekili üzerinden sağlamaya dayalı. Tek başına anayasa değiştirebilecek bir gücü sağlamaya dayalı. İkincisi Cumhurbaşkanı seçmeye. Muhalefetin bir Ali Tarakçı olarak tezim açısından bunu sürekli anlatıyorum. Birinci tezim şudur. Muhalefet parlamento çoğunluğunu ele geçirmek için öncelikle stratejisini kurmak zorundadır. Cumhurbaşkanlığını değildir. Öncelikle strateji. Bunun için nedir? Ee, Parlamento seçimlerinde ittifak yapmaktır. Parlamento çoğunluğunu kazanmaktır. Parçalanmak ve ayrı ayrı girmek değildir. Hemen ikincisinde bunu sağlayan bir e, şey, ola ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetti ama parlamentoyu kazanarak topal ördek denilen bir meseleyi yaratıyor. Şeyin, ola ki Erdoğan seçildiğinde onun tüm bütçesini kontrol edebilen, aklınıza ne gelebiliyorsa her şeyi kontrol edebilen ve hesap sorabilen ve denetleyebilen bir parlamentodan söz ediyorsunuz. Aynı zamanda RTÜK'ten basın ilan kurumuna, e, şeyden e, aklınıza hangi kurumlar geliyorsa Yargıtay'dan Danıştay'a, Danıştay'ından Anayasa Mahkemesi'ne kadar belirleyici oluyorsunuz. Yani kısa ve doğal olarak sistemi değiştirebilecek bir güce sahip oluyorsunuz. Parlamentoyu geçirdiğin anda e, yani çoğunluğu sağladığında Ferit, dört yüz oyla anayasayı değiştirip parlamenter sisteme dönebiliyorsun, referanduma götürebiliyorsun. Ve yasa yapabiliyorsun. Cumhurbaşkanlığının yetkilerini kısıtlayabiliyorsun. O açıdan olay bugün, bugün muhalefet içerisinden ortaya çıkan ve biz aslında muhalefeti güçlendiriyoruz. Aslında hedefimiz yüzde elli artı birdir diyenlerin tamamı yalan söylüyor. Böyle bir realite yok. Böyle bir gerçeklik yok. Böyle bir millet yok.
Peki şöyle bir şöyle bir model, evet doğru.
Böyle bir zamanın ruhu da yok.
Şöyle bir model oluştursa Kemal Bey, tamam kendisi aday olmasın ama C H P'lileri de mutlu etmek için en azından A K P içinden çıkan bir kişiyi aday göstermektense mesela Mansur Yavaş'ı düşünemez mi? Mansur Yavaş'ı aday gösterirse o toplumun büyük, geniş bir kısmına hitap edemez mi? Ve Erdoğan'ı deviremez mi Mansur Yavaş?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee,
Biliyorsun Kemal Bey şey demişti bu soru, soruyu soranlara. Onlar kendi işini yapsınlar demişti.
ben şöyle, sorun Mansur Yavaş meselesi. Sorun ortak manifesto ve programınıza uygun aday. Eğer şöyle bir şey olacaksa adayı belirleyelim, ona uygun bir manifesto olmaz. Önce muhalefetin bir manifestoda anlaşması, o manifestoda programda anlaşınca Ferit zaten adayda anlaşırsınız.